Mekmak eki de aynı şekilde mek olduğu zaman kef geliyor. Mak olduğu zaman sonda kaf geliyor. Mim aynı zaten. Sevmek. Bakın sevmekte kef gelmiş. Altta yarışmak dediğimiz zaman şurada mim var. Şından sonra mim var. Sonda da kaf geliyor. Yarışmak. Sevmek. Denemek. Denemek. Şurada kaf-ı nuni ile yazılır. Dene. Denemek. Barışmak. Aynı şekilde barışmak da mim ve kaf. Bilmek, bilmek, dinlemek, dinlemek. Dikkat ederseniz kaf-ı nuni var. 3 noktalı. Dinlemek, nazal nun. Yapmak. P'den sonra şurada mim var. Sonra kafa geçmiş. Çalışmak. Aynı şekilde şurada mim var. Çalışmak. Görmek, görmek. Anlamak. Anlamakta da şurası gerçi birleşik gibi görünüyor ama değil. Elif'in üzerinde met işareti A okutuyor. Sonra kaf-ı nuni yine geliyor. 3 noktalı. An, lam elif, la, mak. Yapmak. Siniz, sünüz, sunuz ekleri aynı şekilde klişeleşmiş eklerden. Bilirsiniz. Mutlaka ikinci çoğul şahıs olduğu için kaf-ı nuni ile yazılıyor. Bunu görmüştük. Bilirsiniz. İstersiniz. İstersiniz. Bulursunuz. Bakın burada sinizdi. Burada bulur U sesiyle geldiği için sunuz şeklinde kalın okundu. Araya hiçbir okutucu almadan bu şekilde klişeleşmiş olarak gelir. Okutursunuz. Okutursunuz. Gelirsiniz. Gelirsiniz. Görürsünüz. Görürsünüz. Ararsınız. Üşürsünüz. Üşürsünüz. Yaparsınız. Sivilsiniz. Sivilsiniz.
Den, dan, ten, tan ekleri de sadece dal ve nun ile ifade edilir. Mesela soldan. Aynı soldan. Burada ise işten. Yani den olduğunda da aynı ek gelir. Dan olduğunda da aynı ek gelir. Soldan, ağaçtan, işten, güçten, bilmekten, gafletten. Gayın ve F var sonra da. Gafletten. Uzaktan, yakından, herkesten, yemekten yani yemekten. Yemekten iki tane y ard arda geliyor. Y şeklindedir. Şurada ise mim var. Yemekten yani yemekten. Hiçten, yoktan. Sağdan, içmekten. Elif, okutucu y var. İ olur. Ç gelmiş. Ç gelmiş. İç. Şurada mim var. İçmek, kefe geçmiş. Den. Yarıştan. Yarıştan. Sız, siz, sus, süz ekleri. Sin ve z. Gözsüz. Kulaksız. Savaşsız. Şın sonra sin geliyor. Savaşsız. Önemsiz. İnce olduğunu ifade etmek için, yani ö olduğunu ifade etmek için elifin üzerine hemze konmuş. Önem, şurada mim var. Siz. Dilsiz, dilsiz, nursuz, başarısız, başarısız. Y'den sonra sin gelmiş şurada. Duyarsız, duyarsız. Bacaksız, öksüz, öksüz. Cağız, cağız ve ceyiz. Mesela geleceğiz, gideceğiz gibi, yapacağız şeklinde ki ekte ise arayacağız. Kalın olduğu zaman gayınla geliyor. İnce olduğu zaman kef geliyor. Arayacağız, çalışacağız. Gayın gelmiş yine. Göreceğiz. Burada bakın farklı. Göreceğiz. İnce olduğu için. Göçeceğiz.
Alacağız, alacağız, kazanacağız. Buralarda gayım var. Geleceğiz, dileyeceğiz, dileyeceğiz.